Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine Ecem'le biz ne yapacağız?
Kar küresi.
Evet. Ecem'e söylediğim günden beri anne kar küresi, anne kar küresi, sürekli kar küresi istiyor. Bakalım bugün ne çıkacak ortaya? Var mı?
Evet.
Var mısın?
Evet.
Ecem şöyle bir tane oyuncağını kıydı bizim için. Bakalım. Bunu da inşallah buraya yapıştırabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Bakalım. Göreceğiz.
Evet, bakacağız.
Hemen başlıyoruz sizin için.
Hemen. Yakalıyoruz, yaktık. Aa, söndü. Ya neden sönüyor bu?
Sönmesi gerekiyordu o yüzden.
Aa. Sadece yapışmasını engellemeyecek mi?
Sadece eritmesi gerekiyor, yeterli. Aslında bunun makinesi de var da.
Bulamadı.
Yok, buldum. Gelebilirim tabii ki de anneciğim de. Ama şu an biraz elektrikten vesaireden uzatmak gerekecekti. O yüzden bu şekilde yapmayı tercih ettim.
Hı. Bence oraya yapışır.
Bence de yakışır gibi.
Aa, yapıştı.
Evet, güzel de oldu buraya da. Eteklerine falan. Gayet de güzel oldu.
Bak böyle yapmış.
Evet, merhaba yapıyor.
Bak böyle.
<laughs> Şimdi o bizi beklesin. Simlerin içine koymak ister misin?
Evet.
İstersen direkt tabakla dök. Bu böyle kalsın.
Hayır.
Eline yapışırlar ama. Tabakla dökersen daha iyi.
Yıkarım.
Simler, hayır yıkasan da içine kalmayacak.
Tamam. Direkt dökeyim. Dökülse hiçbir şey olmaz.
Hayır, tabii ki de olmaz.
Ben dökeyim.
Bekle, bekle. Uzun bir tane sim olmuş. Heh. Arkadaşlar bu aparat bu arada Ecem'in bir tane kar küresi değil ama öyle bir oyuncağıydı. Işıklı falan. Onu almıştık. Sonra ışıkları bozuldu. <laughs> Ecem onu yine kıyamadı.
Ve
Çok az da bunda sim varmış anneciğim. Biz de bugün böyle değerlendirelim dedik. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak, biz de sizinle birlikte göreceğiz.
evet. Ben dökeyim.
Tabii ki hepsi çok gelebilir anneciğim. Derken tabii Ecem döktü. <laughs> Ecem böyle bir huyu da var. Hepsini dökmeseydin keşke. Bakalım.
Neyse bir şey olmaz.
Ben öyle diye ümit ediyorum. Şimdi içerisine bir de su koyacağız.
Evet.
Suyumuzu da ilave edelim.
Ben birazcık kapayım.
Dök bakalım. Hayır, kapağıyla olur mu? Bir tane bunun içine dökeceksin. Niye kapağını kullanacağız?
Yeterli mi?
Hayır hayır, doldur doldur. Yavaş yavaş, sakin. Biraz daha. Tamamını dolduracağız.
Doldur, doldur, doldur. Biraz daha. Çok az daha. Tamam. Hop.
Oy.
<laughs> Çok oldu işte.
Pardon.
Pardon, pardon ama bu bunun içine bu şekilde girmez. Tekrardan şöyle birazcık süte.
Aa!
Birazını dökmek zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Hepsi kaçtı.
Ya birazcık tabii ki de kaçar. Şimdi bunu bunun içerisine koyalım.
Sonra yıkarız onu.
Tabii ki şunu şöyle tutabilir misin? Çünkü ucunda onun açık, şu an su var ya, ucunda da açık bir yer var.
Biraz ağır geliyor.
Orayı da kapatmam lazım benim. Arkadaşlar çok eğlenceli bir iş. Bakalım bizde sonuç ne çıkacak ama çok çok eğlenceli.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Arkadaşlar, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Ne olmayı unutmasınlar bir daha söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayınız lütfen.
Abone.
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 Evet. <laughs>
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Nereye hoşçakalın? Daha bitmedi videomuz.
Hayır. Ben sonra yapmayalım diye öyle diyorum.
Sonra kapatırken hoşçakalın diyebiliriz. Değil mi? Yani şu an daha çok erken.
Ay yapışıyor. Yapışkan.
Dokunma, sıcak pişiyor.
Evet. Buna sadece anneler ve babalar dokunabilir. Bir de öğretmenler.
Evet, biraz bakalım.
Oy oy oy.
Dikkat et.
İçindekiler çok güzel.
Bakalım sonuç nasıl olacak?
Evet. Wow.
Orada delik olmasaydı çok iyiydi de burada bir deliğimiz var. O deliği kapatmak gerekiyor. O biraz zorlayacak. Silikonlu olunca biraz zorladı.
Bu biraz sıcak bir şey.
Şu ucu yaktığım yer evet sıcak bir şey.
Ama buralar
Tekrar tekrar tutman gerekiyor. Oralar değil tabii ki.
tuttum. Arkadaşlar sonucu göreceğiz.
Biraz sonra hep beraber sonucu göreceğiz.
Sonra da arkadaşlara gösterip videoyu kapatalım.
Tutar mısın tekrar? Videoyu kapatmayı bir dur şimdi. Daha oraya gelmedik. Sen bugün niye videoyu bu kadar kapatmaya heveslendin onu anlamadım ben. Hı? Her seferinde hoşça kal diyorsun, videoyu kapatalım diyorsun.
Aa, sıcakmış hakikaten.
Eline mi dokundun?
Yok.
Hı.
Ben kokusundan anladım.
Sıcak anneciğim, evet çok doğru.
Biraz daha.
Tutuyorum.
Hı hı.
Ben kokusundan anlıyorum sıcaklığı.
<laughs> Onu nasıl anladın?
Duman çıkıyor ya.
Ha evet. Mantıklı.
Ondan. Ya! Ya yapıştı bir yere.
Tamam, sorun değil. Sen oynatma bir tanem, içindeki su akmasın.
Çok sürme.
Çok sürmek zorundayım ki buradaki delik tamamen kapansın. Bunu kavanozla da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Ayrıca ampulle de yapıyorlar ama biz ampulle çok cesaret edemedik ona. Yani Ecem'le olunca, çocuklarla olunca bu daha mantıklı geldi.
Şuralarda sür. Balonları.
Süreceğim şimdi hemen. Yapışsın, hiç sorun değil.
Ucundan uzuyor.
Hı hı. Bu çünkü donan bir şey ya, o yüzden.
Dolanan bir şey ya.
Donan bir şey.
Dolan.
Donan.
Donan.
Hı hı.
Donan.
Dondu. Evet, donmak.
Yani dondu.
Hı hı. Yani dondurma gibi.
Evet.
Arkadaşlar inşallah dünkü challenge'ımızı da izlemişsinizdir. Biz çok eğlendik bu tarafta. Milkshake challenge'ımızda.
Evet.
İzleyen arkadaşlar yorum yazarlarsa seviniriz.
Evet. Ve like atan arkadaşlara da çok seviniriz.
Hepsine de şimdiden teşekkür ediyoruz like atanlara da.
Arkadaşlar. Evet. Like atanlar çok oldu anne.
Evet, çok like'ımız var.
100 bana 12, 112 abonemiz var.
Yani o kadar olmasını
Abone.
tabii ki de temenni ediyoruz anneciğim.
Abone. Abone.
Arkadaşlar bizi takip etmeye devam.
Abonemiz var. Bir sürü.
Arkadaşlar bizi takip etmeye devam ettikleri sürece o kadar abonemiz olacaktır.
Evet.
Şu anlık o kadar abonemiz yok. Şunu şöyle yapıştırırsak.
Vay. Ve hakikaten güzel oldu.
Evet, çok da tatlı bir şey çıkıyor ortaya.
Çok tatlı bir şey çıkıyor ortaya.
Hı hı. Evet, bu biraz kurusun.
Merak
Ben de çok merak ettim biliyor musun sonucu?
Arkadaşlar sonra size göstermeyi çok heyecanlandım.
Ne yaptın?
Heyecanlandım. Aa, neden öyle yaptım?
Şu şurada nasıl duracak diye baktım. Ama sığmayacakmış.
Bence
Olmayacak. Yoksa güzel olurdu orayı kapatmak için. Oraya biz yine başka bir şey bulabiliriz bence.
ben gözümü asla vermem kimseye.
Başka bir şey buluruz yine de anne.
Tabii ki buluruz. Kapatmak için başka şeyler bulabiliriz anneciğim.
Şunu dökeyim mi?
Ne?
Şu.
Hayır kalsın.
Bence güzel oldu.
Evet. Arkadaşlar bence de çok güzel oldu.
Arkadaşlar.
Harika duruyor bence.
Bence de.
Çok güzel oldu. Bizim içerisinde biraz simlerimiz vardı.
Yamuldu ama yamuldu.
Tabii buraya birazcık sıkışıyor. Ama tabii ki içerisindeki kar küreleri, karlar gerçekten harika oldu. Simler çok güzel. Birazcık daha su koysaymışız çok daha iyi olurmuş anneciğim. Bu şeyler tam sıfır olurdu. Ama ilk denemeye göre bence harika oldu.
Hı.
Arkadaşlar şimdilik hoşça kal diyoruz.
Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet. Arkadaşlar unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Yeni etkinliklerimizde, yeni yaptıklarımızda tekrar görüşmek üzere. İstediğiniz başka etkinlik varsa sizler de yorumlara...
Like atmayı, abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Ben de söyleyeyim söyleyeceklerimi. Olur mu? <laughs>
Öpüyorum sizi.
Ben de söyleyeceklerimi söyleyeyim o zaman. İstediğiniz bir etkinlik varsa, yapmamızı istediğiniz bir şey varsa onu da yapabiliriz Ecem'le biz. Biliyorsunuz artık 15 gün şimdi Ecem evde tatildeyiz. Onunla birlikte çok şey yapacağız. Her günümüz, her dakikamız zaten farklı farklı etkinliklerle gidiyor. Ve biz çok eğleniyoruz.
Evet.
Ama bizden istediğiniz etkinlikler varsa ya da yapmamızı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda bildirebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
Bye bye.